Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kış için hazırlıklara devam ediyorum. Bugün sizler için şeftali reçeli tarifim olacak. Kullanacağım malzemeler 1,5 kilo şeftali kullanacağım. 4 su bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tereyağı kullanacağım. Şimdi şeftalileri sabahtan hazırlıyorum. Kabuklarını soyup doğrayıp tencereye şekerle birlikte koyacağım. Akşama kadar bekleteceğim suyunu salmasını. Akşam da kaynatmaya başlayacağım. Şimdi şeftalileri hazırlamakla başlayalım. Şeftalilerin kabuklarını soyacağız. Aldığınız şeftalileri de biraz sert alırsanız iyi olur. Dağılmaması için. Boyutunu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben fazla küçültmeden küp küp doğrayacağım. Şu şekilde küp küp doğruyorum. Dediğim gibi boyutunu isterseniz daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Bazıları şu şekilde de yapıyor ama ben şöyle doğrayacağım. Şeftalinin de mevsimi geçmek üzere, o yüzden yapacak olanlar mutlaka bir an önce yaparsa iyi olur.
Şeftalinin hepsini doğradım. Şimdi şöyle kırmızı olan kabuklardan birkaç tane koyacağım. Rengini vermesi için dediğim gibi. Kaynattıktan sonra çıkaracağım içinden. Ben sabahtan şimdi hazırlıyorum. Akşama doğru kaynatacağım. Siz bir gece önceden yapıp sabahta kaynatabilirsiniz. Bekletmeniz önemli sulanması için. Çünkü su koymayacağız. Kendi suyuyla pişecek. Şimdi 4 su bardağı da şeker ekliyorum. Kapağını kapatıp serin bir yerde ben buzdolabına koyacağım. Bekletip daha sonra akşam üzeri kaynatacağım. Şeftalileri sabah doğrayıp şekere yatırmıştım. Gördüğünüz gibi çok güzel sulanmış. Akşama kadar beklettim. Şimdi ocağa alacağım. 20 dakika kadar kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra tereyağı ekleyeceğim, bir tatlı kaşığı. Sonrasında 5 dakika daha kaynadıktan sonra çeyrek limonun suyunu sıkacağım. Sonrasında 15 dakika daha kaynatacağım. Reçelim hazır olmuş olacak. Şimdi ocağa alıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra da kısık ateşe alıp devam edeceğim. Şeftalileri daha büyük bir tencereye aldım. Çünkü karıştırmayacağım. Karıştırırsanız şeftaliler ezilebilir. O yüzden daha büyük bir tencereye aldım. Daha rahat pişirebilmek için. Şimdi 20 dakika kadar piştikten sonra diğer malzemeleri eklemeye başlayacağım. Şeftaliler 20 dakika kadar kaynadı. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. 5 dakika daha kaynatacağım. Sonrasında çeyrek limon suyu ekleyeceğim. O aşamada da görüşürüz. Şimdi 5 dakika daha kaynadı. Çeyrek limonun suyunu ekliyorum. Kısık ateşte bir 10-15 dakika daha kaynatacağım. Daha sonra kapatacağım. Hazır.
Limonu ekledikten sonra 15 dakika kadar daha kaynattım. Şimdi kapattım altını. Bir 5-10 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra sıcağıyla kavanozlara dolduracağım. Bu arada şu gördüğünüz kabukları da alacağım içinden. Onu renk vermesi için koymuştum. Kavanozları alırken onları alacağım. Ondan sonra sıcak sıcak kavanozları kapatacağım. Sabaha kadar dinlendireceğim. Sabah da buzdolabına koyacağım. Ve reçelimiz hazır. Reçelleri kavanozlara aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.